Merhaba arkadaşlar. Video sesli okuma okuyacak, başlayalım. Kış gelmiş. Herkes kış geldi diyordu ama minik tavşan buna inanmıyordu. Kış geldi, seydi kar yağdı. Ama kar yağmamıştı. Minik tavşan ormanda dolaşmaya başladı. Karşısına çıkan büyük çam ağacına söylesene çam ağacı, ağaçlar yapraklarını neden döktüler? Çam ağacı okul dayarak bilmiyor musun, kış geldi. Kış gelince ağaçlar yapraklarını döker, uykuya dalarlar. Minik tavşan kolay kolay ikna olmazdı. Yine sordu: Ben niye üşümüyorum o zaman? Çam ağacı iyi giyinmişsin de ondan üşümüyorsun diye yanıt verdi. Minik tavşan kış geldi madem neden kar yağmıyor? Merak etme yağar dedi çam ağacı. Minik tavşan kaç gündür küçük kaplumbağa ile tombiş ayıcığı göremiyorum. Nerede olduklarını biliyor musun? Çam ağacı güldü. Dedi ki bazı hayvanlar kış uykusuna yatarlar. Onlar şimdi kış uykusuna yattılar. Bahar gelince uyanacaklar. Hava gittikçe soğuyordu. Çam ağacı minik tavşana Artık evine git. Bak hasta hava soğudu. Üşütüp hasta olursun. Minik tavşan bilgiyi cam ağacının öğüdünü dinledi. Şimdi arkadaşlar alt şey kaydı, üstten kaydı. Bir de sorumuz var. Bir de önce hangisi var? Böyle arkasında şey var. Bunu evine doğru yürümeye başladı. İyi ki acele etmiş, yolda kar yağmaya başladı. Evini güçlükle bulabildi. Annesi kapıda karşıladı onu. İçeride soba yanıyordu. Annesinin yanağına kocaman bir öpücük kondu. Arkadaşlar bunu da okuyor. Burada soru var. Koştu pencerenin önüne oturdu. Dışarıda lapa lapa kar yağıyordu. Kendi kendine aa gerçekten kış geldi diyordu. Ormandaki herkes ne diyordu? Kış geldi. Kış geldi. Kış geldi. İlkbahar geldi. Kış. Minik tavşan niçin kış mevsiminin geldiğine inanmıyordu? Çünkü yağmur yağmamıştı. Çünkü kuşlar göç etmemişti. Çünkü henüz kar yağmamıştı. Henüz kar yağmamıştı. Bunu yuvarlak içine alalım. Kış gelince ne olmuş? Kelebekler kırlarda uçarmış. Ağaçlar yaprakları dökermiş. Havalar ısınırmış. Bu. Hepsi doğru arkadaşlar. Küçük tavşan niçin üşümüyordu? Üşümüyormuş. A. İyi giyindiği için. Kış gelmediği için. C. Orman sıcak olduğu için. A. Arkadaşlar şimdi buradaki ödevi yapıyorum. Bu da soru gibi.
Hani şöyle mi? Artı bu da 7. Şimdi buraya 8. 8. Bu da 9. Doğru mu sence? Bir bakayım. Evet galiba da bir tanesinde şaşırdık. Görüşürüz arkadaşlar. Biraz daha ödevim var da. Onu da çekmeyecek. Bay bay.